Zam oranı belli oldu. Emekliler yine sokaklara çıktı. Hükümete seslerini duyurabilmek için eylem yaptılar. Memur ve işçi emeklileri arasındaki zam ayrımının giderilmesini, kök maaşlara yönelik düzenleme yapılmasını istediler.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Biz öyle çoluk çocuğa benzemeyiz. Bu emekliler tacı tahtı başına yıkar herkes.
Emekliler sadaka değil toplu sözleşme istiyoruz diyerek hükümete seslendi. S S K ve Bağkur emeklisinin zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi. Memur emeklisine zamsa toplu sözleşme farkıyla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş. İşçi emeklileri on iki puanlık farkın kapatılmasını istiyor. Üstelik kök maaşı düşük olanlar tek kuruş bile zam alamayacak. yedi bin beş yüz liralık en düşük emekli maaşının yükseltilmesini istiyorlar.
Kök maaş herhalde üç bin altı yüz lira.
Ama siz bu zamdan faydalanın.
Herhalde gene aynı bir şekilde bırakacak, ondan korkuyoruz.
Bugün yapılan artış üç ay sonra anlamsızlaşıyor. Memurlara verilen sekiz bin yetmiş yedi lira yeni artışıyla birlikte bütün emeklilere de verilmelidir.
Enflasyon karşısındaki en güçsüz gelir emekli aylıkları zamdan önce zaten ederi kalmamıştı. Zamdan sonra da geçindirmesi mümkün görünmüyor ve emekliler zammın yetersizliğine vurgu yaparak ses yükseltiyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Yaşadığımdan da hiç zevk almıyorum buna, çok inanın. Televizyonlar yemek çeşitleriyle dolmuş. Hiç alamayanlar, bu, bu bir zulümdür.
Görünen TÜİK kılavuz istemez. En düşük emekli maaşı, en düşük memur maaşına eşitlenerek emekli taban maaşı belirlenmeli.
Memur emeklisi de S S K ve Bağkur emeklisi de zam oranlarından şikayetçi. Gerçek enflasyonla TÜİK'in enflasyonu yine uymadı emekliye göre. İstanbul'da bir araya geldiler. Maaş zamlarının düşüklüğüne tepki gösterdiler.
yedi bin altı yüz lira parayı bizi idare edenler, hesabı kitabı yapanlar bir gelseler de sokağa çıkıp da yanımızda olsalar, alışveriş yapsak veyahut da TÜİK bir yerlere yedi bin beş yüz lirayla geçinebileceğimiz yerler açsa da yesek içsek.
Kredi kartlarıyla ay sonunu getiriyoruz. Ben çoğu zaman bankaya gittiğimde bakıyorum eksi hesaptayım. E faturaları da bağlamışım. Eksi hesap, eksi eksiyle kapata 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 e, açıkçası banka kartlarının kurbanı olmuşuz.
En zor durumdakiler de hiç zam alamayacak olanlar. Kök maaşı dört bin beş yüz lira olana da beş bin lira olana da zam yok. Yine yedi bin beş yüz liraya tamamlanacak kök maaşı beş bin beş yüz lira olansa sadece altmış altı lira zam alabilecek. Onlar da bir düzenleme bekliyor.
Sakın ola ki kök maaş üzerinden maaş artışlarını düşünmeyin. altı milyon emekli yine sıfır zamla karşılaşır ki bu tam da emeklileri diri diri mezara gömmek olur.
yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zam. Ne acı değil mi? Hele vekillerin veya emekli olup çift dikiş yapan vekillerin iki yüz otuz bin liraya varan maaşlarını düşününce çok acı tabii. Tek çözüm var biliyoruz, kök aylıkların düzenlenmesi ve aylık bağlama oranlarının eski yüzdelere dönmesi. Sevgili emekliler, tek şansınız bu sefer önümüzde seçim var. İnanın yüzde otuz yedi virgül elli yedide kalmayacak zam. Refah payı veya seyyanen, seyyanen zam getirilmesi bekleniyor. Ama ya sonra beş yıl daha artık sizi bizi kimse takmaz.